Ben Ebru. Bugünkü iç dökme videomda İzmir Fuar'dayız. Güneşli, güzel bir İzmir sabahından merhaba. <laughs> Videolarımı izlemek bana insanın kendini izlerken ne kadar şaşırabileceğini gösterdi. Sizden önce yani aslında ben kendimi izlemeye başladım, eleştirmeye başladım ya da like'lamaya başladım. <laughs> Ve bu garip bir şekilde hem biraz utandırdı hem de iyi hissettirdi. Yani evet, iyi hissettirdiği çok anlar da var. Yani iyi ya da kötü anlamda bir nevi YouTube bana ayna oldu. Eskiden bu kadar sakin, otokontrolü yüksek ve evet mutlu bir insan olduğumu düşünmezdim. Ama kendimi izlerken fark ettim ki ben galiba hem kendimi hem de çevremdeki insanları düşündüğümden daha fazla önemsiyorum ve seviyorum. Evet. Ama öyle büyük büyük şeylerle değil elbette. Yani biriyle konuşurken onu önceliklendirmek, nazik davranmak, iltifat etmek, başarılı alanlarını parlatmak, ne bileyim böyle şeyler içimden geliyor. Planlamadan yapıyorum bunu. Bunu gördüm. Ve bence bu çok kucaklayıcı bir şey. Bu beni mutlu etti açıkçası. Eskiden günlük yazar, sonrasında geri dönüp okuduğumda geçmişte hissettiğim duygulara aşırı şaşırırdım. Ama bir noktadan sonra yazmayı bıraktım. Çünkü çevremdeki insanlar onu okumaya başladı ve bu bana mahrem alanımın çok fazla ihlal edildiğini hissettirdi. Hatta yargılandı, hesap soruldu. Ama o defterler benim için kendi duygularımla, kendi hislerimle baş başa kaldığım bir alandı. Ama insanlar buna saygı göstermedi. Sanıyorum günlük yazan insanların %99.9'unun başına gelmiştir bu. Ve bir süre sonra vazgeçiyorsun. Kendini anlamaya çalışmaktan, yüzleşmekten, kendinle ilgili anılar bırakmaktan maalesef vazgeçiyorsun. Şimdi ise YouTube tekrardan bana bu alanı açmış gibi hissediyorum. Ama bu kez kalemle değil, kamerayla. İlk bakışta bu durum biraz tezat görünebilir. Bir zamanlar birileri okuduğu için günlük yazmayı bırakan bir çocukken şimdi kendi videolarımı kendim paylaşıyorum. Ama arada şöyle bir fark var. Artık aynı durumlarla karşılaşsam bile o zamanki kadar sarsılmıyorum. Çünkü yetişkin halimle duygularımı ve sınırlarımı çok daha iyi tanıyor ve onlara sahip çıkabiliyorum. Belki de biraz büyümek böyle bir şey. Kendini saklamadan ama kendini koruyarak var olmayı öğrenmek. Yani o kadar kötü değilmiş büyümek. <laughs> Ben kendi videolarım sayesinde kendimin hoş taraflarını görmeye başladım. Ama bu tamam oldu anlamına gelmiyor. Tam tersine devam etmek için bana bir motivasyon veriyor. Tabii sadece bu tatlı yanlarımı fark etmedim. Bir de kocaman problem tespit ettim. Konuşmalarımı izlerken fark ettim ki neredeyse çeyreği dolgu kelimelerle dolu. Ne gibi mi? Yani, aslında, mesela, uf. Bazen kendime takılır gülerdim ama bu fazla oldu. Yani 3 yaşındaki yeğenim bile benimle dalga geçmeye başlayınca, küçük hala öyleli dedin falan demeye başlayınca bu benim biraz canımı sıkmaya başladı. Adam 3 yaşında, 3. 3 yaşında biri tarafından zorbalandım yani. <laughs> Ama sonra eve gidip ağlamadım ve bunu nasıl çözebileceğimi düşünmeye başladım. Artık kitaplarımı yüksek sesle okuyorum. Bayağı böyle bildiğiniz yüksek sesle okuyorum. <laughs> Bunu çocukluk arkadaşım Belgin yapardı. Yetişkinlik dönemleri de dahil, toplu taşıma da dahil ve ben aşırı dalga geçerdim. <laughs> Şimdi resmen eline düştüm, inanılmaz. <laughs> Ay, ay. Aha. Tabii ki tespit ettiğim tek negatif şey bu değil. Ama şu an bir pozitif verebildiğim için sadece bir negatif verebiliyorum. Çünkü kendimi şu an çok da dövdürmek istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Ah, ez cümle. Sen de kendine bir sayfa ya da kanal açmalısın. Yayınlamak zorunda bile değilsin. Bunu hazır hissettiğinde her zaman yapabilirsin. Sadece kendin için, yaşadığın duygularla ya da kritik anlarda verdiğin tepkileri sonrası için not etmen aşırı işine yarayacaktır. Çünkü o videoları daha sonra izlediğinde o ana daha derinden ve daha objektif bakabileceksin. Ve sonra belki de senin içinde kendini parlatma, sahneye çıkma ya da sadece yüzleşip problemi çözmekle veya kendine aferin, aferin demekle ilgili bir başlangıç yapacaksın. Bir deneyelim. Ne dersin? Aa, gene unutuyordum. Arkadaşlar, lütfen, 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 lütfen abone olup beğenin. Bunu söylemiyorum diye kızıyorlar. Bunu söylemeye biraz utanıyorum ama <laughs> ne demişler? Üsteğinin bir yüzü kara. Evet arkadaşlar, izliyorsak, izlediklerimizden de tiksinmiyorsak lütfen abone oluyoruz ve like'lıyoruz. Kesin Sikim Sonic bir... <laughs> Gördünüz mü? Köpekler <laughs> Köpekler yıktı beni. Allah'ım yarabbim.